Biri sana 2 tane elma verse, tamam mı? Üstüne çıkarıp bir tane daha elma verse, kaç tane elman olur?
Almam ki, sen yabancılardan bir şey alma diyorsun ya.
Tamam, o zaman şöyle sorayım. Tanıdığım birisi, mesela Yasemin abla diyelim, sana 2 tane elma verdi.
Ben elmayı sevmiyorum ki.
Ay Alara, bak farkındayım dersi kaynatmaya çalıştığının ha. Bana bunları yutturamazsın. Çatlasan da patlasan da toplama çıkarmayı öğreneceksin çocuğum.
Niye?
Çünkü Yasemin ablanın çalıştığı okulun müdürü seni beğenirse o okulu alacak.
Çınar'ın okuluna mı?
Evet. Hem bak Çınar senden küçük olduğu halde toplama çıkarmayı beceriyormuş. Senin neyin eksik? Hadi benim akıllı kızım. Hadi bak şimdi düşün. 2 tane elman var, tamam mı? Artı bir tane daha elma veriyorum ben sana. Kaç elma ediyor?
Ama babam toplamayı çıkartmayı hesap makinesiyle yapıyor.
Evladım herkes öyle yapıyor zaten de o büyüyünce. Şimdi maalesef öğrenmek zorundasın bunu. Yoksa okuyamazsın bak. Okulu bitiremezsen doğru düzgün bir mesleğin olmaz. Temizlikçi falan olursun. Ay siz üzerinize alınmayın ne olur. Devam devam. Çok güzel. Hadi bakayım. Şimdi 2 tane elma artı bir elma daha. Kaç elma eder?
Bilmiyorum.
Allah'ım sen bana sabır. Tamam. Bak biz şimdi babanla Elif ablalara gidip geleceğiz, tamam mı? Sen o sırada düşün. İyi düşün ama. Döndüğümüz zaman kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ay siz İpek gelene kadar çocuğa göz kulak olursunuz değil mi?
Olurum, merak etmeyin.
Sağ ol. Ha? Teneffüs bitti. Neler yaptın bakalım?
Çalıştım.
Nerede kalmıştık göster bana.
Bu sayfada.
Heh, bakayım. Aa. Yavrum sen hepsini yanıtlamışsın. Bakayım. Aa. Cevaplar da doğru ha. Kızım bak kopya mı çektin? Cevaplarına mı baktın? Doğru söyle.
Hayır, Elena ablam bana yardım etti.
Elena kim?
Benim. Temizlik beziyle kovayı elime verdiniz, tanıştık ya.
Aa. Siz mi çalıştırdınız Alara'yı?
Evet, Alara çok yetenekli.
Tabii yetenekli. Kimin kızı?
Benim gerçek mesleğim matematik. Ben Bükreş Üniversitesi'nde matematik doktorası yaptım. Ama diplomamın önemi yok burada.
Vay be. Maşallah. Ne kadar güzel.
Siz yukarıdaki banyo ile ilgilenin şimdi isterseniz o zaman. Gideri tıkanmış da.
Hemen.
Anne, çıkartma işlemini unuttum.
Yavrum sana anlattım ya, şimdi nasıl tekrar anlatacağım?
Unuttum işte ya.
Ay, matematikçi hanım. Ay bir bakar mısınız? Heh. Şimdi siz isterseniz Alara'nın ödeviyle ilgilenin. Onu boş verin, ben götürürüm. Madem doğuştan da yeteneği varmış, halledersiniz. Hadi bakalım.
Ben geldim.
Ay, hoş geldin hayatım. Ya hemen hemen sofrayı kuracağım. Şu dağınıklığı bir toplayayım da.
Aa, bu evin hali ne böyle ya? Ben temizlik şirketini aradım. Gelmedi mi kimse?
Geldi aşkım, sağ ol. Çok hanımefendi bir kadın geldi ama.
Ev niye böyle darmadağın?
Şimdi şöyle oldu. Ben dedim ki kadın önce bir evi öğrensin, neyin nerede olduğunu falan bilsin. Ondan sonra yani. Ama çok işime yarayacak, sağ ol Kudretciğim.
Baba, toplam çıkartmayı öğrendim.
Aferin benim akıllı kızıma. Demek annen sana güzel öğretmenlik yapıyor ha?
Elena.
Elena?
Elena ablası ona kurabiye pişirmeyi öğretti. Ben de ders çalıştırdım. Değil mi aşkım? Cevap ver.
Evet.
Senin ellerin kirlidir şimdi, sen yıkamamışsındır. Gel. Gel biz tuvalete gidelim, güzelce temizleyelim şu ellerini.
Hayatım sen böyle çocukların eğitimiyle ilgilen. Ben gerekirse her gün temizlikçi çağırırım.
Eksik olma hayatım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.